Merhaba arkadaşlar Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk'ten yepyeni muhteşem bir videomla sizlerle görüşmeye devam ediyorum. Güzeller güzel oyuncumuz Yağmur Öztürk ve şıklı oyuncumuz Erkan Meriç'in muhteşem ve özel görüntülerini en seveceğiniz paylaşımlarına bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizlerle görüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Merhaba arkadaşlar Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk'ten yepyeni muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmek